Yusuf!
Bade? Ne işin var burada?
Konuşmamız lazım.
Ne oldu, kötü bir şey mi var?
Ben de onu öğrenmeye geldim zaten. Her şeyi açık açık öğrenmek istiyorum Yusuf. Hem de şimdi.
Neyi saklıyorum ki neyi anlatacağım?
Bunlar ne? Öyle hiçbir şey söylemeden arkanı dönüp gidemezsin.
Niye? Anlatsam anlayacak mısın? Sen önce bir sakinleş, sonra konuşuruz.
Ben sakin falan olmak istemiyorum. Ben gerçekleri duymak istiyorum.
Tamam. Niye gittin mezarlığa? He?
Çünkü buna ihtiyacım vardı. Ne zaman geldi o mektup?
Sabah ofiste buldum. Çekmeceme bırakmışlar.
Ofiste. Allah Allah. Kim koydu acaba?
Bade, ben bir aydır ofise gitmiyorum, farkındasın değil mi? Nereden bileyim kim koyduysa? Hatta araştırdım biraz, sonra gerek yok diye bıraktım.
Neden?
Ya Allah Allah, üstünden o kadar zaman geçmiş. Kimler girip çıkmıştır ofise? Sonra düşündüm biraz. Havva bırakmıştır. Ölmeden önce yani.
Ölmeden önce.
Sonra da yırttım attım. Mezara gittim. Havva yok artık Bade.
Yok artık değil mi Yusuf? Eminsin yok değil mi Havva? Peki. Benden sakladığın, gizlediğin başka bir şey var mı? Demek yok.
O zaman sekreterin ayarladığı tatil planı ne?
Nereden biliyorsun sen bunları?
Hiçbir şey saklı kalmıyor tabii.
Tamam. Bundan sonra sürpriz yapmayacağız demek. İyi misin? Benim karnım acıktı. Baş başa bir yemek yiyelim. Plan yaparız. Hem başka şeyler de konuşmak istiyorum. Hı? Hadi gel. Ne içersin? Şarap içelim mi bu akşam? Bize bir şişe boğazkere.
Tabii Yusuf Bey.
Akşam yemeğinden önce bir kadeh iyi gelir.
Yusuf, ne olur benimle açık açık konuş. Ne söyleyeceksen söyle. Ben her şeyi duymak için hazırlıklıyım.
Ne beklediğini bilmiyorum Bade. Ben sadece hissettiklerimi anlatmaya geldim. O kadar. Sen sabrettin. Bana sabrettin. Kendimi iyi hissetmem için sen kırıldın. O kadar aksilik yaptım, hırçınlık yaptım. Sesini bile çıkarmadın. Hak etmedin de. Ama geçti artık. Dinginleştim.
Bunları mı konuşacaktın?
Daha ne olsun Bade? Yeterince sıkıntı çektin. Hem de hak etmedim de.
Ben yapamazdım.
Yusuf, beni yanlış anlama.
Sağ olasın.
Senden bunları duymaya çok ihtiyacım vardı. Ama bir türlü bu duruma kendimi inandıramıyorum. Bir şey olacak. Sanki biri çıkacak da bu mutluluğumuzu elimizden alacakmış gibi hissediyorum. Ya daha dün etrafında bir duvar vardı. Bugün gelmiş tatile çıkalım diyorsun. Hayır, ne oldu, ne değişti şimdi böyle yapıyorsun? Asıl kaçmak istediğin ne senin?
Hiçbir şey. Sen sözlerime, hissettiklerime inanmıyorsun. Bana inanmıyorsun. Gerçi onca yaşanandan sonra sana kızamam ki. Ne bileyim. İnanmak zor geliyorsa zamana bırak istersen. Ben her şey iyi olacak diyorum. Öyle olduğuna inanmak istiyorum. Her şey güzel olacak. İyi olacak her şey. İçelim o zaman.
Hmm. Güzel olur. Annemle babam ilk İspanya'ya gitmişler biliyor musun? Annem elli defa anlattı, oradan biliyorum. Gerçi niye anlattığını da biliyorum ama... Babam onuncu yıl dönümlerinde onu tekrar İspanya'ya götürmüş. Bizim de böyle bir anımız olur inşallah. Ama sen bana o kadar tahammül edemezsin. Şaka yaptım şaka. Hadi şaraplarımızı içelim kalkalım. Hı? Gel bak sana ne göstereceğim. Rezervasyonu buraya yaptırdım. Deniz de çok güzel. Odaların fotoğrafları vardı. O otelin internet sitesinde miydi? Çok güzel değil mi?
Yusuf, Havva'yı unuttun değil mi?
Kalbinden çıkardın onu değil mi?
Buyurun Hamiyet Hanım.
Neredesin?
Otelin önündeyim.
Bana bak. Bade'nin Havva'yı gördüğüne emin misin? Ne bileyim, belki bakmıştır da tanımamıştır. Olamaz mı yani böyle bir şey?
Sen artık karımsın. Bir tek sen varsın yanımda. Tamam bak, bu korkularına ben sebep oldum. Ama bırak artık, geçmişte kalsın. Hatırlama artık geçmişi. Unut. Söz ver bana. Geçmiş hatırlamak yok artık. Söz mü?
Söz. Yusuf, ben bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Hapı bıraktım.
İyi yapmışsın.
Seni seviyorum.
Biliyordum geleceğini.
Gitme sakın. Bırakma beni.
Günaydın.
Günaydın.
Ben mi uyandırdım seni?
Yok, ben zaten bu gece pek uyuyamadım.
Niye?
Bilmem. Yani böyle olmamız. Ne bileyim, rüya gibi işte. Sanki uyursam hepsi bitecek gibi.
Bundan sonra böyle. Alış artık.
Ya ölmemiş olsa? Hala yaşıyor olsa Havva, her şey bambaşka olurdu değil mi?
Tövbe estağfurullah. Ya sen niye böyle yapıyorsun? He? Niye böyle yapıyorsun? Sana yakın olmaya çalışıyorum. Niye hala ondan bahsediyorsun? Zaaflarımı yüzüme vurma. Ben zaten bunların farkındayım.
Yusuf, ben öyle söylemek istedim.
Bırak artık, bırak. Konuşma. Ya senin yanında yatıyorum. Daha ne istiyorsun benden? He? Kalbimden aklımdan çıkardım diyorum. Daha benden ne istiyorsun? Ölüp gitmiş hala Havva yaşasaydı diyorsun. Havva öldü, öldü! Yeter, konuşmayalım artık ya, yeter.
Yusuf, Yusuf ne olur çok özür dilerim. Çok özür dilerim Yusuf, ne olur çok özür dilerim. Affet beni ne olur, çok özür dilerim. Çok özür dilerim Yusuf, ne olur affet beni. Çok özür dilerim Yusuf, bırakma beni ne olur, çok özür dilerim. Sen yanımda oldukça hepsi geçecek, söz veriyorum ama ne olur bırakma beni, çok özür dilerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.